Selam arkadaşlar. Şimdi YouTube kanalımız için çantamda ne var yapacağız. Bakalım çantasında ne varmış Cesur'un? Cesur, çantan nerede? Neredesin? Aa! <laughs> Evet, dur. Önce bir çantanı göster. Çantan neydi?
Roket.
Neli istemiştin çantanı?
Roket.
Roketli. Uzay. Evet, uzaylı bir çanta <laughs> istemişti ama biz böyle bir şey bulduk. Bu şekilde roketli bir çanta bulduk. Güzel değil mi çantası?
Evet. Nerede aldık biliyor musunuz?
Çok yumuşak. <laughs>
Sistarı. Sizden çok yumuşak. O sistem aldık.
O sizden aldık, evet. Şimdi bize çantanı tanıt. Ne yapacaksın? Okula gittiğinde ne yapacaksın?
Size şimdi şunları öğreteceğim.
Hadi öğret bakalım bize.
Terliklerim burada.
Evet. Sonra tekrar yerleştiririz. O ne?
Balkon kingi şey.
<laughs> Evet, hatırladım.
Oyuncak almıştık ya. Burada şeylerim var.
Kalemlerin var. Hepsinden azar azar koyduk. Çünkü çantası çok ağır olmasın diye. Öğretmenleri söyledikçe biz ekleyeceğiz çantamıza. Kırtasiye alışverişimizi henüz tamamlamadık. Okuldan liste verirlerse tamamlayacağız. Şöyle ben de bu esnada çantamızı şöyle göstereyim.
Burada da oyuncaklarım var. Bir tane bir tane bu var.
İçi çok güzel rengi. Evet. Ay, bir tane oyuncak mı koyduk şeyine, kalemliğine?
Var. Bir tane de bu var makas.
Söyleyemedim. Makası,
Bir tane de böyle silgimiz var.
silgi. Bunlar öyle biz kendimiz aldık ama okul söylediğinde tekrar alacağız.
Bir de böyle bir şey aldık.
Kalem tıraş. O da, o da mı şey, astronot? Ay, Cesur çok seviyor astronotları. Ay, çantaya da çok uygun oldu. Evet. Hadi tanıtmaya devam ediyoruz.
Bunun için
O ne?
hediye.
Anlat ama, ama önce bir anlat. Neden onu koydun?
Üstümü ıslattım ya arkadaşlar. Şimdi su oynuyorum.
Evet, ıslattın. Su oynuyorsun okulda. <laughs> Evet.
Üstüm çamur oldu.
Çamur oldu. Hı hı.
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Ay, eyvah.
Kivatet diyorum.
Evet. <laughs> Düştü. İç çamaşırın düştü. Şöyle koyalım onları da. Tamam, onları da tekrar yerleştiririz. Devam.
Bir de bu kitabım var. Öğretmenim kitap isterse.
Sana o kitabı kim vermişti, hatırladın mı?
Hmm, hatırlamadım da markette almıştım.
Hayır, doktorun vermişti bunu.
He, evet.
Doktorun vermişti.
Başka bir şey yok. Şurada bir şey var.
O şey, bu bizim aşı karnemiz.
Burada şey.
Okul istemişti, onu götüreceğiz.
Ana bir şey.
Cesur'un aşı karnesi.
Kira.
Bakın, iki bin on yedi doğumlu Cesur.
Allah.
Ay, çantamız düştü.
Heh.
Dur çok etmiştim.
Çantamızın içi boşaldı şu an. Bir, bir gözü boşaldı. Bakalım Cesur ne gösterecek bize şimdi. Terlikler de mişi miş oluyormuş.
Bunu sakın kaybetmeyeceğim bir şey çünkü elimin, evimizin telefonu ve evimizin adresi değil mi anne? Hiç kaybetmeyeceğim okulda.
E, evet. O orada dur. Onu bak nasıl koyuyorduk. Onu şöyle buraya önemli bir not olarak yazdık.
Şimdi diyeceğim ki oraya. Dur arkadaşımı seçeceğim. Bak.
Cesur'un cüzdanı. Ay paraları var <laughs> Cesur'un. Ay bayağı da varmış anneciğim. Daha da olacak. Okula giderken vereceğiz.
Boşalt.
Cesur'un cüzdanı. Şimdi başka ne kaldı çantanda? O, o büyük göz bitti. Büyük, büyük gözü bitirdik. Şimdi.
Bura kaldı.
Aa, evet. Evet, şimdi artık sağlığımız için olanlar.
Burada bu var.
Dezenfektanlarımız, ıslak mendil,
Islak mendil. Maske.
maske.
Başka. Yakmayan kolonya. Şöyle Kral Şakirli.
Evet, bu, bu da dezenfektan kolonya Cesur için. Çok güzel.
Bu da bez.
Ben de kendimde de var bundan. Çok hoşuma gidiyor.
Şöyle çocuklar için.
Mendil. Başka bir şey kalmış mı orada? Bence yok artık diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, ne yapıyoruz? Okula hazırız.
Ha, oyunumuzun sonuna geldi.
Evet.
Gelelim yavaş yavaş. Görüşürüz.
Görüşürüz.